Ya seni yerim ya.
Beşte gel.
Dur!
Ah bak bir tane benim de.
Hocam Serdar Ortaç müthiş bir konserin sonrasında mı öncesinde mi çıktı? Erkede yatıyorum. Şey yapamıyorum.
Ya.
Ee, yaşamak da istemiyorum. Şarkı söylemek istiyorum. Dünya malı dünyada kalır. Bilmem ne falan, müthiş. Fakat burada ilk defa enerjik olduğunu görüyoruz uzun yıllardan beri. Çünkü canını sıkmışlar. Görelim.
Serdar beşte. Ben bu mahallenin belediye bakanına da
Dur! Yıllardır, yıllardır kendi halinde şarkı üreten bir insan. Olaylardan uzak. Tabii Türkiye'de yönetim değişti biliyorsunuz. <laughs> Şimdi Cumhurbaşkanlığı sistemine geçtik ve belediyelere bakanlıklar verilmeye başladı yani. Evet, devam.
Ya. Of.
Devam.
bilmem ne içiş bilmem ne yöneticisine de.
Belediye bakanı.
Ay Allah.
Bu ne? Yapım film çekiyor evimin önünde. Açık büfe koymuş oğlum.
Dur, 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 dur. Şimdi burada anlattığı, yani ben polisiye olarak adli tıp açısından kendisini takip ediyorum ifadelerini. Burada garip bir şey anlatıyor bak. Burada garip bir şey anlatıyor. Saatlerle ilgili dikkatle dinleyelim.
Beşte geldim konserden, saat kaç? Yedi. Sekiz buçuk, üç saat uyudum.
Dur.
Saat kaç şu an peki? Saat kaç olduğunu asla bilmiyorum.
<laughs> Tamamen kayıp. Peki niye kalktın? <laughs> Evet, herhalde bitti, tamam. Ay, güzel.
Böyle bir sorun var ama yani
Evet.
Bir tane daha varmış.
o... Bir tane daha var.
Ha, bir tane daha var. Görelim. Dur. Dur. Evet. Evet. Bu ah, çok zor bir şey ama burada temkinli konuşacağım. Çünkü genelde influencerlar ya da e, fenomenlerle ilgili bir şey söylediğim zaman bana dava açıyorlar. Bana dava açıyorlar. Üç sene sürdü bir YouTuber'la olan davam. Gidiyorum, geliyorum, kazanıyorum, bir daha açıyorlar, bir daha açıyorlar. Artık hakim bey tanımam etmem dedi ki ya Okan Bey sizi geliyorsunuz buraya ama işte ne yapalım falan filan dedi. Yani hakim artık bana acıdı. Gidiyorum saçma sapan bir şey için, lüzumsuz bir şey için, tanımam etmem adamı falan filan. Şimdi burada başıma bir şey gelsin istemiyorum. Fakat çarpıcı, yani sosyal olarak sizi ilgilendirebilir bu. Yani sosyal olarak ince ve adam rol yapmıyor bence. Bu kadar iyi oynayamaz. Eğer siz de, siz e, psikiyatrik olarak bakın, siz de oyunculuk açısından bakın.
Tamam, tamam.
Ondan sonra beraber irdeleyeceğiz.
İncelemeye aldım. Tamam, tamam.
Görelim.
Konsantre olalım.
Dur! Cinayet. Ya bence cinayet. Allah korusun. Ya da boşanma ya da başka bir şey. Fakat adam oynuyorsa mükemmel oynuyor. Ama bence oynamıyor. Devam.
Aşkım enerji.
Dur. Şimdi dur bir dakika, anlamıyorum. Siz anlıyor. on yedi sene mi olmuş?
Evet.
Kutlu olsun.
on yedinci yıllarını kutluyor.
Kutluyorlar. Başında enerji.
E, Herhalde on yedi yıldır bunu yapmıyor.
Enerji. Enerji. Enerji.
Enerji dedi değil mi?
Enerjim diyor galiba. Adamın adı Ener ve Enerjim olabilir mi?
Enerji Galiba.
Enerji. Aşkım enerji.
Enerji mi veriyor?
Enerji diyor ya. Enerji.
Tam olarak anlayamadığımız bir aile ama neyse.
Neyse.
Adam uyanıyor. Her sabah böyle uyandırıyor ve koyuyor. Influencer. Adamın üzerinde bir influence'ı var. Kaç takipçisi var? dört milyon. Yani bu <laughs> siz tabii diyorsunuz ki bunu seyredince ulan herhalde sadece adamın üzerinde bir influence'ı var ama adamın üzerinde değil, dört milyon kişi üzerinde influence'ı var ya da adamın e, bu durumda olması insanları influence ediyor ve herhalde kadınlar kendi kocalarına bu videoları seyredip bak böyle de e, evlilikler var mı diyorlar, bilmiyorum. Dikkatli konuşmam lazım dava falan olmasın diye. Devam. Dur. Bu diğer bir sabah.
Aa.
Aynı ev mi ya?
Bu gerçek.
Aynı aynı aile. Yani bu bu hakikaten mesela hani şeyde Netflix'te izliyoruz ya. Mesela işte seri katiller bilmem neler filan, seri katiller nasıl şey olmuşlar hani <laughs> hani motivasyonları neymiş falan filan, anlatabildim mi? Yani ama adam bir melaike. Melaike. Müthiş sabırlı, müthiş tatlı bir adam. Görüyoruz. Devam.
Aa,
Dur.
Ay çok fena.
Bütün olay bunların.
Evet, kolay bir şey değil tabii influencer olmak. Yani bir influ- influencer eşi olmak bence çok zor zaten. Peki.